5.
Bana da söyle.
Dünya 2. bölüm. Gönder gelsin.
Başlıyor.
Gönder gelsin.
Gökkuşağına çıktık.
Eyvah.
200, 240, 340. Burada bir sıkıntı var gibi duruyor.
340 kolay. 340 kolay abi. 3-4 tabaklık iş var. Ama belli ki
Diyorsun.
ne yapıyoruz şimdi, bir ürün ne ona bakalım. Hamburger, domates, salatalık. Pişirme işi. Pişirme işi.
Domates bende.
Marulu doğruyorum.
Aga çok böyle bir karman çorman oldum ya.
Tabağa koydum.
Dur.
Her yerde bir şey var çünkü.
Çok karıştı. Ben burada ekmek var. Bir tek.
Et lazım, ekmek lazım. Et lazım, ekmek lazım.
Peynir var. Peynir var bir de. Ha. Şimdi dur. Şimdi ekmeği burada birleştirdim.
Bir de ateş çıktı.
Ekmek. Aldım onu.
Hı.
Buraya bir et lazım.
Et nerede?
Okey, et nerede?
Et benim burada.
Ver abi bir tane.
Doğruyorum.
Hemen sallaman lazım. Tamam. Pişiyor. Ben de yanıyorum. Pişiyor, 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 pişiyor. Gittim. Birinci hazır.
Kardeş o sönmüyor, onu bırak.
Dur, aldım.
Dedim söndüreyim kökte.
Birinciyi verdik. Peynir, salatalık. Peynir, salatalık. Şurada bir tane peynirim var. Hazır. Aldım. Alamadım. Tamam, çok güzel. Peynir.
Tabak yıkama işi.
Salatalık lazım. Şurada var galiba.
Aldım tabağı. Yıkıyorum.
Ay anasını satayım. Kanka dur.
Eyvah, kaldım ben burada.
Salatalık. Ekmek lazım. Ekmeği alamıyorum lan.
Lan tam önüme düştü ateş, kaldım ya.
Ben şunu teslim edeyim geleyim abi.
Kanka ekmeğin orada kaldı. Ekmek var mı? Heh.
Şuradan gidelim abi üstten.
Heh, dur dur dur. Açıldı dur. Açıldı kanka dur.
Gidemiyorum, gidemiyorum.
Anasını şimdi burada kaldık.
Geliyorum.
Dur. Kanka dur dur dur. Tamam.
130 yaptık şu an, güzel.
Et lazım. Et lazım.
Et pişiyor.
Pişsin. Kanka hemen şunu.
Geldi.
Bunu da verdim. Çok güzel, tam zamanında. Şimdi peynir et. Peynir et. Peynir et.
Eti kestim.
Peynir kesiyorum hemen ben de.
Tavaya koydum.
Aman arkadaş.
Kanka.
Kal orada, geliyorum.
Tabak. Tamam. Bana et lazım çok acil.
Tabak var. Tabak var.
Çok acil et lazım. Çok acil et.
Et getireceğim. Pişiyor, pişiyor, pişiyor. Geldim. Neredesin?
Hemen buradayım.
Gidiyorum.
Veriyorum. Ananı, yollar kapalı. Yollar kapalı kanka. Kanka gitme.
Aynen öyle. Bütün yollar kapalı.
Gel. Gel al, gel al. Gel al, dışarıdan gel. Dışarıdan al. Aha burada.
Aa, aa, kaydı düştüm.
<laughs> Düştün aga. Aga be.
Kaydı ya. Adam hızlı giderken kaydı ya.
Tamam. Ne? Salata domates. Salata domates, salata domates.
Domates hazır.
Et lazım okey, et lazım okey.
Gidiyorum.
Tamam.
Tamam.
Ete gidiyorum ben de.
Ben et kesiyorum.
Sipariş iptal. Salata, salata domates et, salata domates et. Salata et, salata et, salata et. Aldım et salatayı, aldım salatayı.
Salat. Tamam.
Kardeş ben sıkıştım burada, çıkamıyorum.
Et lazım, et lazım, et lazım.
Et pişti geliyor.
Bırak kanka alayım istersen. Ha, geliyor mu?
Şuradan mutfaktan al. Al mutfaktan. Aa, bırakamıyorum.
Almıyor. Gel gel dışarıdan gel. Heh, şu tabak. Çok güzel.
Ayda.
O aga be. Okey burası. Çok acil burası. Çok acil burası.
Geliyorum.
Ben de sıkıştım. Okan da sıkıştı.
Sipariş gidiyor. Hadi be, iptal olma ya.
Biraz da ileri.
Bas bas bas.
300. Çıkar mı bir tane daha? Ananı avradını ya.
Çok zor ya. Her yer kapanıyor sürekli.
Kanka yandık yani şu an kilitlendik kaldık burada. Siparişler çıkmaz. Ama kurtardık sanki.
İptal olmazsa şu an bitti. Bitti. 304.
Kurtardık.
200 340 mıydı? Aa tam.
Aa, eksi
Oo, iki yıldız yapmış.
Nasıl ya?
almasak. Eksi almasak var ya kıracağız. Güzel. Ama güzel iş yaptık ben sana söyleyeyim.
Vay anasını.